kırk yıl sonra ilk defa bugün belime silah takmadan evden çıktım. Ne yapıp edip kendini bana vurdurtursun diye.
Bana ilk sıktığın kurşunun hesabını vermeden konuşuyorsun.
Sayende en ağır şekilde ödediğimi biliyorsun. Her insanı Allah yaratır. Babası da, hocası da onu adam eder. Evladımın günahı da sevabı da benim olduğu kadar senin de boynuna. Şimdi hepimizin boynunda bir ilmek var. Oğlumun kaçmasına yardım edeceksin. Yoksa onun boynuna o ipi takanlar içeride o ipi çekecekler.
Bana ne yapıp ne yapmayacağımı söyleyecek en son insan sensin. Yıkıl karşıma.
Ben Mert'e hapishanenin haritasını göndereceğim. Sen de içeride ona yardım edeceksin.
Hı. Ben yardım edersem en büyüğünü ederim. Tutarım, kaldırırım, çıkartırım.
Lan bıkmadın benimle yarışmaktan be. Bıkmadın. Senin ayağına hayatta bir tek bunu istemek için gelirdim. Babalık böyle bir zillet işte. Bitmiyor.
Hocalık nasıl bir şey biliyor musun? Babadan farkı çocuğun kusurunu da görüyorsun. Senin görmediğin bu. Benim canımı yakanı görmüyorsun.
Bırak şimdi neyi görüp görmediğimi. Köpek kocamış, gözleri görmez olmuş. Şimdi sen bunca yıllık husumeti bir yana bırakıp da diyebilir misin ki Feridun kanun adamı değildir diye? Silahında en son tek kurşun kalsa onu bana sıkarsın. Peki diyebilir misin ki Feridun sözünü tutmaz?
Şimdi oğlumun kaçmasına, gidip kendini aklamasına yardım edeceksin. Ha, eğer suçluysa önce ona, sonra da kendime sıkarım. Bu da benim sana olan kefaletimdir.
Şu koridoru gitti.
Evet, evet aslında oradan git. Yani yarınız oraya gidebilirsiniz.
Baksana. Senin suyun kaynamış. Senden sonra onu da buluruz, merak etme.
Bak, üçte birine de fitim. Ama bari, bari pazarlık yapın kitapsızlar.
Semih Bey çok selam söyledi. Hijyen konusunda çok titizdir o.
Abi kıralım kemiklerini. Kıralım kafasını.
Sen o şerefsiz Semih'e söyle ki beni burada öldürse bile kurtulamayacak. Çünkü Barca dışarıda onun kafasına sıkar.
Ne diyor lan bu?
Nerede oğlum ortağın?
Vallahi eceliniz olmaya gitti.
Tamam abi hazırdır. Yardım et lan.
Kafasını sokun. Yani senin on yıl yatırın olsa beş yılı revirlerde geçer. <laughs> Oğlun bile yüzüne bakamaz.
Abi sokalım şunun kafasını da güzelce pişirelim.
Yakarım abi, yakarım.
Konuşuyor mu görelim bir daha.
Direnme lan.
Ulan on dakikada bekle seni. Kessene lan. Ha? Kessene oğlum, kessene lan. Ha?
At.
Kessene. Kessene oğlum.
At satırı.
At! Sakın. M K C sakın. Sakın oğlum.
At satırı hadi.
Sakın ölürüz. Ölürüz.
Öldün zaten. At satırı.
Kessene oğlum. Yardım edeyim mi? Yardım edeyim mi?
At hadi. At.
Bey koridoruna, bey koridoruna. İyi misiniz?
Tamam tamam gerek yok.
Lan ben size ne dedim?
Hocam saygısızlık etmek istemem ama bir araba sopanın üstüne ne dediniz? Azarladınız işte.
Kendinizi aklayın demedim mi?
Dediniz hocam ama işte yani mahkeme gününe daha var ya.
Mahkeme mi? Oğlum sen ne olmuşsun lan?
Ben anlatamıyorum vallahi hocam.
Sen karışma.
Kesin!
Hocam bak yine saygısızlık etmek istemem ama ben burada aklansam olmuyor mu? Hı? Yani şimdi hanıma sözüm var, çoluğum çocuğum var biliyorsunuz. Yani ne bileyim bunu bir iş bölümü olarak görsek Barca kaçsın, o halletsin, ben de mahkemede konuşayım. Yani biliyorsunuz benim ağzım laf yapıyor.
Sizden olmaz oğlum.
Ama öyle demeyin hocam. Yani şimdi bir helallik falan.
Özür dilerim hocam. Ama bize bir fırsat verin, buradan kaçalım. Bunu da sırtımda çıkartacağım, söz.
Hastaneye sevkiyatınızı sağlayacağım. Ambulansın içerisinde işinize yarayacak bir şeyler olacak. Yolda kaçtınız kaçtınız, eğer kaçamazsanız hastaneden sonra sizi hücreye koyarlar ki bir daha gün yüzü göremezsiniz.
Yüzünüzü kara çıkartmayacağım hocam.
Mahkumdan dayak yemiş polis yetiştirmişim ben. Daha nasıl yüzümü kara çıkaracaksınız? Gidecek hiçbir kapı kalmazsa bana geleceksiniz. Şşt. İşittin mi beni?
Yağmur.
İyi olacaksın kardeşim. Dayan, dayan. Dikkat edin. Hassastır o, dikkat edin. Bir yerini çarpmayın. Gel. İyi olacaksın, dayan. Dayan. Dayan.
Parmesanlı abi.
Eyvallah Okan.
Abi içeride sorun çıktı. Polisleri becerememişler.
Onlar zaten becerikli olsa içeride olmaz. Değil mi Okan? Bak biz içeride miyiz? Hayır.
Ya adamları tepeden aşağı iyice bir mezetmişler ama biri gelip polisleri kurtarmış. Şimdi hastaneye götürüyorlarmış.
Hastane mi?
Evet abi.
Birileri bunlara yardım ediyor. Yolda kaçıracaklar bunları. Yürüyün hadi.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.